Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bakalım bu akşamki kahve fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun, sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Şimdiden de mutlu pazarlar diliyorum hepinize. Tabii ki kolektife niyet aldım. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun arkadaşlarım. Ee, güzelliklerin tek tek hepinizi bulması dileğimle diyorum. Ee, ve tabii ki videolarımı izledikten sonra beğenip yorum atarsanız e, ve kanalımıza hala destek olmamış olan arkadaşlarım var ise abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Onun dışında günde on tane de fal atsam bildirim sesiniz açık değilse kesinlikle o iletiyi alamazsınız. E, o yüzden e, zil sesinizin tümü kısmını açık tutmayı unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Baksanıza arkadaşlar, şurada e, bir ok raydan çıkmış, yani e, yönünü şaşırmış. Tam altta sıkıntıya mı gidecek? E, sevince, mutluluğa mı gidecek? Aslında çok iki arada bir derede kalmış. Tabii ki bunun e, size geldiği belli ama kimin attığı şu anda aşikar arkadaşlar. E, yani siz iyi yönleri bulmak istiyorsunuz. Evet, güzel şeyler yaşamak istiyorsunuz ama bir taraftan da e, yaşadığınız sıkıntılar devam ediyormuş gibi görünüyor. Ve o yüzden bu ok şu anda yönünü şaşırmış e, ve gerçekten şaşırdığı için de sevgili arkadaşlarım e, siz de bu düşünceye dalmışsınız. Acaba beni önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Neler bulacak? İyilikler mi bulacak? E, yoksa üzüntüler mi bulacak? Aslında bunları merak ediyorsunuz. Şimdi e, sevinç gözyaşları dökeceğiniz bir haber kapınızda bekliyor arkadaşlar. Her an gelebilir. Bu bir. E, ikincisi e, bir fotoğraf. Ama gördüğüm bu fotoğrafta benim gördüğüm çok büyük bir yılan kafası arkadaşlar. Yani bu yılan kafası sizin hanenizin içine girip çıkan e, aslında bir düşmanınız olduğunu gösteriyor. E, bu kişinin yarattığı negatif enerjiden e, çok fazla etkileniyor gibisiniz. E, ve onun gerçekten e, kötü dileklerinden e, zarar görüyorsunuz. Yani bu kişi demek ki ne istediğini bilmiyor. E, her şeyi istiyor ve o yüzden sürekli negatif enerjiyle dolu olduğu için onun da enerjisi size bulaşıyor. Normal arkadaşlar. Şimdi e, Bu kadına, kadın diyorum çünkü bu yılanbaşı dediğim bir kadın çıkmış arkadaşlar. E, bu kadına e, siz değer veriyorsunuz. Değer verdiğiniz için zaten hanenizin içine girip çıkıyor. E, fakat şöyle kışa girerken, kış mevsimine doğru onun e, art niyetinin farkına varacaksınız ya da vardıysanız bunu kanıtlayacaksınız arkadaşlar. E, yani e, tabii ki bunları hani e, düşünürken de inşallah değildir diyorsunuz ama e, büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak mısınız gibi duruyor bu kadınla alakalı. Şimdi ben size e, biraz daha böyle önümüzdeki günlerde e, içinizi ferah tutmanızı öneririm arkadaşlar. E, çünkü e, onun hayatınızdan e, çıkması gerçekten sizin için oldukça hayırlı bir gelişme olacak. Sakın ola üzülmeyin arkadaşlarım. E, ve o kadın gittikten sonra otomatikman hanenin içerisi e, çok berrak görünüyor. Çok berrak. Şimdi burada iki tane muhabbet kuşu e, kafa kafaya vermişler, e, konuşuyorlar. Başlarında bir kalp belirmiş. E, bu da sizin şu anda karşınızdaki kişiyle olabilir mi? E, ya da uzun süreli olabilir mi? E, bir evlilik olur mu? Ya da beni sever mi? E, beni aldatır mı? Yani aslında hani ilk ilişkiye başlanırken neler düşünülüyorsa siz de aslında onları düşünüyorsunuz. E, ama siz bu kişiye bence aşık olmuşsunuz gibi. Ama karşı taraf sanki erkek mi kadın mı olduğunu bilmiyorum. İzleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. E, duyguları, bu duyguların söylenmesi için daha erken olduğunu söylüyor. Yani e, hani böyle baştan her şeyi söyle, söyleyip de sonra pişman olmak istemiyor. Çok iyi düşünmek istiyor, iyi karar vermek istiyor. Gerçekten de duygularından emin olmak istiyor ve o yüzden de hani siz her şeyi söylüyorsunuz. Karşı taraf belki hiçbir şey söylemiyordur. Sakın e, üzerinize yanlış bir şekilde alınmayın. E, onun yapısı bu. Kontrollü gidiyor şu anda, öyle diyelim arkadaşlar. Şimdi boynunuza resmen e, gerdanlık gibi bir sıkıntıyı takmışsınız. Evli olan arkadaşlarım. E, bazı sıkıntılar vardı. Bunlar tamam bitti etti derken e, tekrar böyle birkaç tane küçük sıkıntılar baş gösterebilir. E, gündeminizde olabilir. E, ama ne olursa olsun e, şöyle söyleyeyim. O kişiyle, yani eşinizle e, alakalı ya da hanenizle alakalı bir türlü istediğiniz şeylerin olmaması e, aynı resmen beşik gibi sallanıyor arkadaşlar. E, yani bir işe bugünlerde kalkmamak lazım. Hani ev taşıyacaksanız oturmalısınız, biraz daha beklemelisiniz. E, beklemek bazen iyi gelir. E, ya da çalışmak istiyorsanız bunu birazcık askıya alabilirsiniz. Yani buna benzer şeyler. Karşı tarafın aslında e, hayır diyebileceği şeyleri bugünlerde yapmamanızda fayda var diye söylüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada Yani arayacaksınız, çok konuşacaksınız ama siz evinizin içinde bir eşyanızı kaybettiniz. Artık evinizin içi mi dışı mı bilemiyorum. E, buldunuz mu bulmadınız mı ya da bir telefon, bir cep telefonudur arkadaşlar. E, evinizin dışında gibi görünüyor. Özellikle şu on on beş günden beri kaybettiğiniz bir eşyanız varsa yakın zamanı gösteriyor arkadaşlar. E, ve evinizin dışında olduğunu söylüyor. Ha birisi aldı mı yoksa siz düşürdünüz mü? Ya zaten düşürmüşseniz muhakkak birisi bulduğunda getirecektir. Ama birisi almışsa ona çare yok arkadaşlar. Yani ona çare yok. Ee, çok böyle yüzde yüz şanslı olmanız lazım ki e, onu çalan kişinin size geri getirmesi için. O yüzden o şu anda mümkün değilmiş gibi gözüküyor. Böyle etrafınızda e, sanki böyle eski bir kamelya gibi üstünde de sedirler olan, aslında e, aza kanaat etmeyi asla başaramayan, bilmeyen e, bir erkek çıkmış. E, bu sizin kardeşiniz mi bilemiyorum ya da e, eşiniz mi, nişanlınız mı bilemiyorum arkadaşlar. Tamamen sizinle bağlantılı olduğu kesin. E, asla aza kanaat getirmiyor. E, hep fazlasını istiyor. E, hep daha fazlasını istiyor. E, ve gözü gerçekten de çok açık bir insan çıkmış. Şimdi burada yakında e, sizin hanenize geçecek olan bir paradan bahsetmiştim daha önce. E, bu paranın size gelişi daha bir yaklaşmış. E, demek ki e, ama bu parayla alakalı bakın şuradan pay biçin. Şuradan anlayacaksınız zaten. E, burada bir sekiz sayısı, yani e, içinde sekiz sayısı geçen tarihlerde bir yakınınızla tartıştıktan sonra bu para konusu çözüme ulaşacak arkadaşlar. Yani buradan pay biçebilirsiniz. E, ve ondan sonra bu para hanenin içine girecek. Bu aza kanaat getirmeyen kişi de e, çoğu e, bulamaz olmayacak, çoğu bulacak, tam dört ayak üstüne düşmüş olacak arkadaşlar. Şimdi burada e, çok dua ediyorsunuz. Etrafınızda çok sevdiğiniz bir insan ya da hanenizin içinde şu anda rahatsız. E, bu kişinin hastalığından kurtulması için çok dua ediyorsunuz. Aslında tek siz değil, el birliğiyle dua ediliyor ve duanın gücüne gerçekten inanıyorsunuz. E, bu kişi baştan hiçbir şey yok denmiş. Bir sıkıntı yok denmiş. Gitgide kötülemiş. Belki bunun kalıcı belirtileri de kalmıştır üstünde bu kişinin. E, şu anda moral olarak e, kendini yüksek tutmaya çalışıyor. E, ama etrafında bu kişiyi gerçekten seven insanlar olduğuna yüzde yüz diyebilirim. E, ve kendi çabaları, sevdiği kişilerin çabalarıyla en azından e, moral olarak şu anda düzgün duruyor. İnşallah ki bu hastalığın e, her neyse arkadaşlar bu hastalık, e, siz kurtulmaya işaret eden aslında burada bir kavun çıktı. E, tatlı tam da mevsimidir arkadaşlar. E, demek ki siz bu aylarda e, bu yaşadığınız sıkıntılı süreçten kurtulacaksınız hastalıkla alakalı arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek?
Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Meraklarınız yalnız şuralara falan da sıçradı arkadaşlar. Bir sürü merakınız dışarıya doğru taştı. Neyi merak ediyorsunuz bu aralar? Baya bir merak ettiğiniz konular birikmiş. Özellikle adında ya da soyadında iki tane S harfi olan bir kişiyle alakalı bir konuyu çok merak ediyorsunuz mesela. Hani öğrenmeye çalıştıkça sanki o konunun üstü kapanıyormuş gibi. Bir tek siz bilmiyorsunuz gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Etrafınızdaki herkes her şeyi gayet çok iyi bir şekilde biliyor. E, ya sizden bilerek saklanıyor ama zannetmiyorum. E, çok da takılacağınız bir konu değil. İşte merak yani. E, hani ne olup bittiğini merak ediyorsunuz. O ayrı bir konu tabii ki. Yalnız hanenizin içinde sallantıda olan bir durum var. Yani hani bir telefon geliyor sabahtan, tamam diyor, bugün oldu diyor, çözülecek diyor. Akşama doğru bir telefon geliyor. E, işte şöyle oldu, böyle oldu, tartışma oldu, vazgeçtiler diyor. Hevesiniz yine kursağınızda kalıyor. E, hanenin içinde bu aralar, şu özellikle bu hafta, öbür hafta sonuna kadar e, bu telefon görüşmeleri tam oldu gözüyle baktığınız e, bu iş e, akşamına bozuluyor. Yani üzerinizde resmen bir nazar var. Kocaman bir göz oluşmuş. E, şimdi bu gözü olanın gözü çıksın diyelim. Malınızda, mülkünüzde, sizde, hastalığınızda, sağlığınızda. Hiç fark etmez. E, ama ayakta durmak için gayret gösterin. Çünkü etrafınızdaki insanların gerçekten size ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. E, kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.